Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Bugün Azerbaycan halkının genel milli lideri Haydar Aliyev'in vefatının yıl dönümüdür. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Fahri Hiyaban'a gelerek halkımızın genel milli lideri Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret etti. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Brüksel'e yaptığı ziyaret kapsamında bir dizi görüşme gerçekleştirdi. Değerli dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Bugün Azerbaycan halkının genel milli lideri Haydar Aliyev'in vefatının yıl dönümüdür. Modern bağımsız Azerbaycan devletinin mimarı ve kurucusu, dünyaca ünlü siyasi şahsiyet, halkımızın genel milli lideri Haydar Aliyev'in vefatından yirmi yıl geçiyor. Genel milli lider Haydar Aliyev'i ölümünün yıl dönümünde derin saygı ve minnetle anıyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Fahri Hiyaban'a gelerek halkımızın genel milli lideri Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Ulu Önder'in mezarı önüne çelenk bıraktı. Azerbaycan'ın milli marşı çalındı. Devletimizin başkanı ayrıca tanınmış göz doktoru, bilim adamı, akademisyen Zarife Aliyeva, devlet adamı Aziz Aliyev, Profesör Tamerlan Aliyev'in mezarlarına da çiçek bıraktı. Başbakan Ali Asadov, Milli Meclis Başkanı Sahibə Qafarova, Cumhurbaşkanlığı İdaresi Başkanı Samir Nuriyev, diğer devlet ve hükümet yetkilileri, askeri personel, kolluk kuvvetleri çalışanları, diplomatik misyon temsilcileri Fahri Hiyaban'da Genel Milli Lider Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret ettiler. Ulu Önder'in anıtının önüne çiçekler bırakarak çağdaş bağımsız Azerbaycan'ın kurucusu ve mimarı Haydar Aliyev'in anısına derin saygılarını dile getirdiler. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev sosyal medya hesaplarından Ulu Önder Haydar Aliyev'i anma gününe ilişkin paylaşımda bulundu. Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Mehriban Aliyeva resmi Instagram sayfasında Genel Milli Lider Haydar Aliyev'in anma gününe ilişkin paylaşımda bulundu. Paylaşımda şu ifadeler yer aldı. Haydar Aliyev, hatırlıyor, seviyor, saygıyla anıyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev on bir Aralık'ta Gürcistan Parlamentosu Başkanı Şalva Papuaşvili başkanlığındaki heyeti kabul etti. Cumhurbaşkanı Azerbaycan ile Gürcistan arasında ikili dostluk ve kardeşlik ilişkilerinin her alanda başarıyla geliştiğini vurguladı. Ülkelerimiz tarafından uygulanan ortak projelerin önemine değinen Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bunu daha geniş bölgede, Avrasya alanında önemli bir faktör olarak değerlendirdi ve ortak girişimlerimizin başarıyla uygulanmaya devam edeceğine olan güvenini dile getirdi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev aynı zamanda Şalva Papuaşvili'nin Azerbaycan ziyaretinin ilişkilerimizin başarılı bir şekilde gelişmesine katkı sağlayacağından emin olduğunu ifade etti. Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov ülkemize resmi ziyarette bulunan Gürcistan Parlamentosu Başkanı Şalva Papuaşvili ile görüştü. Toplantıda Azerbaycan'la Gürcistan arasında siyasi diyaloğun üst düzeyde olmasından memnuniyet dile getirilirken iktidar partileri arasında çok iyi ilişkilerin olduğu belirtildi. Her iki ülkenin de uluslararası kuruluşlar çerçevesinde özellikle toprak bütünlüğü ve egemenlik konularında her zaman birbirine destek verdiği kaydedildi. Toplantıda ayrıca iki ülke arasında çeşitli alanlardaki işbirliğinin genişletilmesi olanakları ve karşılıklı ilgi duyulan diğer konular ele alındı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Brüksel'e yaptığı ziyaret kapsamında Doğu Ortaklığı Ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısına katıldı. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov etkinlikte yaptığı konuşmada toplantının Doğu Ortaklığı çerçevesinde işbirliğinin ve bundan sonraki adımların gözden geçirilmesi için önemli bir fırsat olduğuna dikkat çekti. Bakan Ceyhun Bayramov konuşmasında Güney Gaz Koridoru'nun genişleyen potansiyeline değindi. Ayrıca katılımcılara Ermenistan-Azerbaycan arasında ilişkilerin normalleşme süreci hakkında detaylı bilgi verdi. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Doğu Ortaklığı Dışişleri Bakanları toplantısı çerçevesinde Belçika Krallığı Dışişleri, Avrupa İşleri, Dış Ticaret ve Federal Kültür Enstitüleri Bakanı Hadja Lahbib ile görüştü. Görüşmede ikili ilişkilerin gündeminde yer alan konular ve mevcut bölgesel durum müzakere edildi. Bölgede yaşanan son süreçler hakkında bilgi veren bakan, son dönemde Azerbaycan'la Ermenistan arasında barış, istikrar ve güvenin tesis edilmesine hizmet eden adımlar hakkında karşı tarafa bilgi verdi. Toplantıda ayrıca karşılıklı çıkarları ilgilendiren diğer konular da ele alındı. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Doğu Ortaklığı Dışişleri Bakanları toplantısına katılımı çerçevesinde Yunanistanlı meslektaşı Georgos Gerapetritis ile görüştü. Toplantıda taraflar Azerbaycan'la Yunanistan arasında ikili ve çok taraflı platformlarda mevcut işbirliğinin yanı sıra geleceğe yönelik beklentiler ve bölgedeki son olaylar hakkında fikir teatisinde bulundu. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ayrıca Doğu Ortaklığı Dışişleri Bakanları toplantısı çerçevesinde Slovenya Cumhuriyeti Dışişleri ve Avrupa Bakanı Tanja Fajon ile görüştü. Görüşmede ikili ilişkilerin geliştirilmesi açısından iki ülke arasında siyasi diyaloğun sağlanmasının önemi vurgulandı. Toplantıda iki ülke diğer güncel konular ve karşılıklı ilgi duyulan konular hakkında müzakereler yapıldı.
Türkiye'nin Azerbaycan Büyükelçisi Cahit Bağcı sosyal medya hesabından Ulu Önder Haydar Aliyev'in anma gününe ilişkin paylaşımda bulundu. Paylaşımda şöyle geçer. Kardeş Azerbaycan'ın Ulu Önderi Haydar Aliyev'in aziz hatırasını derin saygı ve hürmetle anıyoruz. Hayatını milletine ve kardeşliğine adayanlar her zaman kalbimizde yaşıyor. Allah rahmet eylesin. Genel Milli Lider Haydar Aliyev'i anım günü münasebetiyle Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Türkmenistan Büyükelçiliğinde etkinlik düzenlendi. Önce Ulu Önder'in anısı bir dakikalık saygı duruşuyla anıldı. Ülkemizin Türkmenistan Büyükelçisi Kısmet Gözelov da davetliler Büyükelçilikteki Ulu Önder Haydar Aliyev'in büstünün önüne çiçek demetleri bıraktı. Etkinlikte konuşan Büyükelçi, Genel Milli Lider'in hayatı ve faaliyetleri, Azerbaycan'ın refahı için yaptığı çalışmalar, ülkemizin uluslararası alanda konumunun güçlendirilmesi alanındaki faaliyetleri hakkında geniş bilgi verdi. Etkinliğe ayrıca Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı temsilcisi, Kazakistan ve Kırgızistan'ın Türkmenistan Büyükelçilerinin yanı sıra kamu ve medya temsilcileri de katıldı. Tiflis'te Ulu Önder Haydar Aliyev'e ithaf edilen ve Azerbaycan'ın Gürcistan Büyükelçiliği'nin desteğiyle hazırlanan Dostluğun Yüzü belgesel filminin tanıtımı yapıldı. Film, deha şahsiyet, dünyaca ünlü bir siyasi figür olan Haydar Aliyev'in hayatı ve faaliyetlerini anlatıyor. Sunum törenine Büyükelçi Faik Guliyev, Gürcistan Dışişleri Bakan Birinci Yardımcısı Laşa Darsalya, Türkiye'nin Tiflis Büyükelçiliği sorumlu çalışanları, Gürcistan devlet ve hükümet üyeleri katıldı. Belgesel filmde Azerbaycan ve Gürcistan devlet ve hükümet yetkililerinin, Azerbaycanlı ve Gürcü siyasetçilerinin, bilim adamlarının ve tanınmış kişilerin Ulu Önder hakkındaki görüşleri, onun yazdığı projeler ve fikirler yansıtılıyor. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.